YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü göstereceğim uygulamanın adı CoinTip. Evet arkadaşlar, CoinTip'e giriş yapıyoruz. Bu uygulamadır arkadaşlar. Siz ee, siteden, herhangi bir masaüstüden ya da telefondan, mobilden girebilirsiniz. Arkadaşlar, yapacağınız tek şey mobilde. Şimdi geldiniz mi yukarıdan Chat Earn. İlk bunu aktifleştireceksiniz arkadaşlar. Evet, şu an aktifleştireceğiz. Evet, ben aktifleştirmişim. Şurada yeşil ışık yanıyor arkadaşlar. Burayı e, tıkladığımızda ve Understand dediğimizde aktif olacaktır. Sonra arkadaşlar e, bu ilk başta musluk yeri. Bu ilk başta musluk yerine tıklayacağız arkadaşlar. Evet, ben musluğu yapmış mıyım? Bakalım. Yapmışım ve yirmi iki dakikası var. Arkadaşlar, buna tıkladınız mı her bir saatte bir size herhangi bir şu coinlerden birini verir. Ha, Jackpot tutturabilirseniz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu eğer yüz bin coins verir, o da on dolara tekamül eder arkadaşlar. Şimdi bu coinlerde on bin coin bir dolardır arkadaşlar. Ve level sistemi de vardır. Level sistemi şu an benim kaç levelim var? otuz ikiyim. otuz üç olacağım arkadaşlar. Burada görevlerimiz de var. Sonra arkadaşlar birçok çeşidi var bunun. Mesela diyelim e, anket var. C P X, Playtime var. Off operatör var. Ondan sonra Pollfish anketi var. Sonra bakalım. Ha, şurada on dört kere video izliyorsun. Sana para veriyor. Coin veriyor. Sonra bakalım. Kuca coin indirirsen on beş bin coin veriyor ve bir buçuk dolar. Dediğim gibi birçok çeşitli çeşitli teklifler var. Bu teklifleri tamamlarsan, herhangi bir işlemde yaparsan güzel paralar kazanırsın. Ve senin çekebileceğin yer burası arkadaşlar. Aha bakın. Bitcoin var, Doge var, L T C D A X. Burada ben, e, size tavsiyem zaten ilk otuz beş bin coin'de çekebileceksiniz. L T C Wallet. L T C Wallet adresini giriyorsun. Herhangi bir Paribu olur, Binance olur. Giriyorsun. Ondan sonra çekiyorsun arkadaşlar. Ben dediğim gibi. Ondan sonra bakalım daha neler var. İşte bunlar var. Ee, başka İşte e, P T C reklamları var. Şimdi arkadaşlar P T C Ads'tan giriyoruz burada. Burada sizde görünür. Ama bende şu an uygulamada görünmüyor. Yapmış, yapmışım. Siz site üzerinden giriş sağlayabilirsiniz. Ve bu arada alttaki paylaşacağım referans bağlantısını da girip üye olabilirsiniz arkadaşlar. Hani çok güzel. Hani bakın istiyorsanız ben yapıyorum. Bakın dört on üç dört on üç gidiyor. Damlaya damlaya göl olur hesabı arkadaşlar. Ha, tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel para kazandırıyor. Ve herkes e, bu Cointip'e yöneldi. Bir de Coinpayu var arkadaşlar. Bunun ikisine yöneldiler. Ve çok güzel para kazandırıyor. Ödemeleri de kesintisiz alıyorsun. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunlardan bir gün vaktinizi harcayacaksınız. Her gün dediğim gibi ilk chat ayarına gireceksiniz. Ondan sonra buradan aktifleştirmeden hiçbir şey yapmayın. <clears throat> Buradan aktifte-, aktifleştirdikten sonra bu başta bizim hmm, bakalım başta musluk var. Musluğa gireceksin arkadaşlar. Şu arenada mesela takımını güçlendirip savaşabilirsin. Coin çarpan var. O da dediğim site üzerine daha iyi görünüyor. Yani şu anlık yani güzel bir uygulama arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok güzel bir uygulama. Bakalım daha neyi var bunun. Ee, buradan dediğim gibi buradan girip ee, herhangi bir görevi tamamladıysan coin veriyor arkadaşlar. Tabi bakın levelinizi atlamanız lazım. Level atlarsanız daha çok kazanırsınız. Bakın buralarda altmış coins var ve gittikçe yükseliyor. bin iki yüz coins. Bayağı bir yükseliyor yani arkadaşlar. Bakalım bakalım offer term Revo Bit Balance elli bir bin elli. Mesela şimdi bir video izleyelim mesela arkadaşlar. Bakalım video geldi. Evet. Şu an videomuzu izliyoruz arkadaşlar.
Evet, şu an izledik ve üç bin altı yüz kırk dörttü ve yeniliyoruz. Bakalım. Bakın nasıl işledi. Dediğim gibi çok güzel para kazandırıyor ve günlük bunda on dört tane video veriyor ve ayrıyeten P T C reklamları var arkadaşlar. Sizin P T C reklamlarınız var. Günlük iki yüz üç yüz coin'le o kazandırıyor ve yenilerde de yenilenebiliyor. Her bir saatte iki saatte bir iki üç tane reklam da yenileniyor. Yani siz böyle böyle yapa yapa kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle. Buradan teklifler olur. Teklifleri tamamlayıp güzel paralar kazanabilirsiniz. Bakın çok güzel veriyor. Bunları indirip kayıt olup yapabilirsiniz. Mesela iki yüz level yap diyor, on sekiz bin diyor. yirmi dört saat içerisinde diyor. Ya iki yüz kere oynadım, her bir level atlatıyor zaten. Sonra bakalım. Herhangi bak Denizbank'ta, e, kre-, mesela hesap kartı açacaksın. on altı bin beş yüz yetmiş beş coins veriyor. Eğer açarsan bu kadar para ve, ve coins veriyor. Yani bir buçuk dolar veriyor. B T C Türkiye üye olursan üç bin dört yüz veriyor. Burada da böyle bu yüksel yap diyor. Onda da kariyer net iş ilanlarına şey yaparsan, TikTok indirirsen, sonra mobil denizin içerisine onaylarsan, sonra işte birçok çeşit şeyler var. Mesela Freecash, buna üye olacaksın, beş yüz artı coins yapacaksın, elli yapacaksın ki ondan sonra gelecek. Yapı kredi var. Dediğim gibi arkadaşlar çok kolay. Sadece şimdi o şeye girdiniz mi? Cointiply'e girdiniz mi? Uygulaması bu arkadaşlar. Ha, uygulamadan zorlanabilirsiniz. Siz Google üzerinden de yapabilirsiniz. Türkçeleştirip yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi orada P T C reklamlarını yapıp her gün musluk, P T C reklamları, ondan sonra on dört tane videoyu uygulamadan indirirseniz bence daha mantıklı olur. Bir de arkadaşlar benim alttaki referansımla üye olduğunuzda size bin coins para verecek. bin coins'tan başlayacaksınız ve Gmail'inize gelen bin coins'inizi onaylayıp e-postanızı öyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gmail'inizi kontrol etmeyi unutmayın. Arkadaşlar benim diyeceğim bu kadar. Dediğim gibi chat'e gireceksiniz. Eğer chat'e girip, e, aktifleştirdikten sonra, e, musluğa geleceksiniz. Musluğu da yaptıktan sonra bir saatte bir musluk geliyor ve güzel e, para verebiliyor. P T C reklamları günlük yapın ve on dört tane videoları izleyin. Herhangi bir burada tekliflerde yaptınız mı günlüğünüzü kurtarmış olursunuz arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olun ve beğenin. Yorum da atabilirsiniz, soru da sorabilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.